Herkese merhaba arkadaşlar. star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan romantik kaleler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım ya da her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Aknavuz Vali Çaşin Turan çiftine dair her şeyden de haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri aç butonuna. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şintrik sabahından bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.